9. Lema, bakınız, alem-i arz ve bütün cüz'iyat üstünde hatem-i ehadiyet bulunduğu gibi dağınık neviler ve muhit unsurlar üstünde de aynen o hatem-i ehadiyet bulunur. Evet, bir tarlaya tohum ekilmesinden anlaşılıyor ki o tarla tohum sahibinin mülküdür ve o tohum da o tarla sahibinin malıdır. Yani o buna, bu da ona şehadet ediyorlar. Kezalik kainattaki masnuat tohum gibidir. Alem ve anasır da tarla gibidir. Her iki tarafın lisan halleriyle ettikleri şehadete göre masnuat ile alem anasır, yani tohum ile tarla ve muhit ile muhat hep bir sani vahidin yed-i tasarrufundadır. Demek edna bir mahluka yapılan tasarrufu hakiki ve zayıf bir mevcuda edilen tevcih-i rububiyet, alem ve anasır kabzayı tasarrufunda bulunan zata mahsus olduğu gibi herhangi bir unsurunda tedvir ve tedbiri bütün hayvanat ve nebatatı kabzayı rububiyetinde tutup terbiye eden aynen o zata mahsustur. İşte hatem-i tevhid dediğimiz budur. Eğer bir şeye temellük etmeye niyetin varsa meydana çık, kendini tecrübe et, bak ne söylüyorlar. En cüz'i bir fert ancak nev'imi yaratan beni yaratabilir diyor. Çünkü efrat arasında misliyet vardır ve arzın her tarafında dağınık bir surette bulunan en küçük bir nevi beni yaratabilen ancak arzı yaratandır söylüyor. Arza bak ne söylüyor? Sema ile aralarında alışverişi bulunduğu için beni halk edebilen ancak mecmu kainatı halk eden zattır diyor. Çünkü aralarında tesanüt vardır.